Afganistan, Türkiye ve Almanya'da yaşayan birçok Afganistanlı Türkmen ülkemizin yaşadığı deprem felaketi sonrası Türkiye için dualar etti ve deprem bölgelerine yardım gönderdi.
Bizler Türkmen millet kavmi Mazar-ı Şerif'te Alparslan qaryasında, ol obasında bizler
Afganistan'da yaşayan Türkmenler Türkiye için Kur'an-ı Kerim okudu, dua etti ve lokma dağıttı. Afganistan Türkmenleri yaşamını yitirenlere rahmet, yaralılara sağlık, geride kalanlara başsağlığı diledi.
Bizler bugün Alparslan obasında bizler gam şeriklik edip bulardan minnettar bizler. Bizler de bu, bu kıyınçılıklarda, bu musibetlerde, bizlere bu soğuklarda, bu cezirelerde bular kömek ediptir, sadaka ve hayrat ediptir. Buların sadaka ve hayratlarını Xudavan Tebarek ve Teala bir niyaz dergahına kabul aylandırsın.
Biz Afganistan Türk soydaşları olarak İstanbul'daki bütün dostlar olarak Türkiye devletinin, milletinin yanındayız.
Türkiye'de yaşayan Afganistanlı Türkmenler ise deprem bölgesi için yardım topladı. Türkmenler topladıkları yardımları deprem bölgelerine ulaştırdı.
Allah'a şükür e, toplanan parayla e, on beşinci konteyner malzemeleri alındı. Şurada hiltiler var, e, demir kesecek malzemelerimiz var ve yüz beş tane sobamız var. İsterse yemek pişirin, ister ısınsın. beş ton da unumuz var. yirmi beş kiloluk her aileye verilecek beş ton, iki yüz çuval ve üç bin adet yağımız var. Ve yarım konteyner kadar da suyumuz geldi. Allah'a şükür sularımız geldi.
Alloh rozi bo'lsin. Alloh bergan sadaqalarini dargohiga qabul qilsin. Qat qatini sizlarga nasib qilsin. Alloh dunyo va oxiratga sarfiroz komyorlik nasib qilsin. Iymoni komil va salomatlik Alloh nasib qilsin.
Merhaba, benim adım Güzel. Ben Afganistanlı Türkmenim. Şu an Almanya'da yaşıyorum.
Almanya'da yaşayan Afganistan Türkmeni Minik Güzelse biriktirdiği harçlığını Türkiye'deki depremzedelere gönderdi.
Ben de topladığım harçlıkları Türkiye'deki kardeşlerime gönderiyorum.